Eskiler der ki edep yahu. İlla edep, illa edeb. Hatta edep o kadar kıymetli bir kavram ki edebi kimden öğrendin diye sorduklarında edepsizden derlerdi. Edepsizden edep öğrendim. Neden biliyor musunuz? Çünkü edep ölçülülük demektir. Edep zerafet demektir. Naiflik demektir, güzellik demektir. Edep bir hali insanların zararına ve kendisinin zararına olmayacak bir şekilde ifade etme ya da yerine getirmenin adıdır. Ölçülülük budur. Mesela aklın edebi izandır. Mesela yüzün edebi tebessümdür. Mesela kalbin edebi sevgidir. Mesela yargının edebi adalettir. Edebi bütün hayatımıza teşmil edebileceğimiz kadar büyük bir kavram olarak hayatımıza yerleştirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü edep insanın hayatını güzelleştirir.